Oyuncu 11. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite'da Squid Game oynayacağız. Fortnite'da bir Squid Game modu gördüm. Zaten YouTube'da falan da denk geliyordu ama Fortnite olduğunu bilmiyordum açıkçası. Call of Duty'de falan gördüm. Bu Black Ops 6 mı oluyor en son çıkan, kaç oluyor? Onda yapmışlar Squid Game modu. Bir de Fortnite'da görünce dedim ki hemen bir oynayalım bakalım. Evet. Görevler geldi. Bayağı hızlı başladık ya. Ben de adapte olamadım şu etrafa, atmosfere falan. İlk oyunu mu anlatacaklar şimdi bize?
Dear players, we welcome you to the second season of Octogame.
Evet, 35 kişilik bir kadroyla 456 kişi yok tabii ki.
You will all be participating in 7 challenges.
Oyuncu 456'yı burada görmek güzel olurdu.
The last player remaining will be crowned winner.
Ama yok, normalde 36. Ha, biz 35 kişi katıldık. Tamam olsun, bir kişi elenmiş oldu çoktan. Yani erkenden, daha maç başlamadan, oyun başlamadan bir kişi elemiş olduk. Onun parası da... Aa, para burada. Tamam, onun parasını dökmüşler. Bir kişinin parası bu kadar mı? 151 milyon won var diyor. Ha, 8 saniyemiz mi var? 6 saniye, 5. Oyunun başlamasına, ilk oyunun başlamasına saniyeler kala. Evet, ilk oyun için bu alanı hatırlıyorum. Beyaz gül, kırmızı gül. Yeşil ışık, kırmızı ışık oyunu.
You will now
35 kişiyle ilk oyunumuza başlayacağız bakalım.
You are allowed to be tall while the doll sings.
Ama atmosfer falan her şey aynı.
When the doll stops singing, if your movement is detected, you'll be
Sezon 1'deki ilk bölüm müydü bu? İkinci bölüm müydü? Tam hatırlamıyorum ama her şey aynı bak şu an. Bebek, o ağaç.
make it to the finish line
Tepedeki nişancılar bile hepsini yerleştirmişler. Bunlar vuracak herhalde bize. Aha, başlıyor başlıyor. Koş koş. Ayak sesinden duyamıyorum ki. Dur abi. Ses etmen. Biri vuruldu. Biri daha vuruldu. Ne oldu la? Bebek hızlanıyor. Şu önündekinin ölmesi lazım. Etrafa bakınca ölüyoruz mu acaba? Bir adamı tam döndürmeden. Ohohoho. Gözümün önünde gitti herif. Abi ilk oyunlardan elenmek istemiyorum. Şu video en azından şöyle birkaç oyun oynayalım. Gerildim şu an. Ama süre var bayağı. O yüzden hiç kasmaya gerek yok abi. Yavaş yavaş. En arkada değilimdir inşallah.
Hadi la. Hadi az kaldı. Dön arkanı. Abi geçtik. En arkada değilmişim ya. Daha arkada bayağı insan var ama süreye yeter muhtemelen. Kaç dakikada geldik buraya hiç bakmadım ama muhtemelen bu süre yeter. Yani şey ortam aynı ya ortam. <laughs> Banlanacağız dur. Eteğin altına bakmayalım. Şu hareketleri yapmak vurulmuyorsun herhalde onları yapınca. La adam kim vuruldu? Adam şuraya kadar geldi vuruldu. Ya mesela en arkadaki vuruldu. Şu siyahlının vurulması lazım. Rice. Çünkü zıplıyor. Bebek döndüğünde daha yere yeni inmiş oluyor. Yani bebek o ara bakıyor ona. Niye vurulmuyorlar anlamadım. Burada parti var. <laughs> Karşıya geçenler parti yapıyor. Oha, adam yeni iki kişi girdi. Var mıydı onlar ya? Oo, kimse kalmadı baba. Ha, ölen en arkaya gidiyor. Ha, direkt elenmiyorsun. En başa atıyor seni. Bir daha gelme şansın var yani. Direkt elenmiyorsun.
Dear players, the next game will begin shortly.
Çok iyi abi. Paralar dökülüyor mu paralar? Kaç kişi elendi? Yani 35 kişilik 5 kişi mi elendi? E tamam olsun abi, 5 kişi eledik. Ben 11 numarayım. Oyuncu 11. O direkt ikinci oyuna attı ha. İkinci oyunumuz ne?
You will now be participating in the four-leg race.
Kurabiye mi? Yo, aa burası şey.
You must run one full lap round the rainbow track.
Sezon 2'de olan yer. Neydi? Beştaş, Beştaş.
Along the way,
Beşerli gruptan ayaklarını bağlıyorlardı.
four challenges.
Beştaş oynadıkları yer.
Finish
Ne kayıt mı yaptırıyoruz buradan?
3, 2, 1.
O herkes aynı anda. Tamam. Yani burada parkurlar var. Dur bakalım. Bunlarda da pek iyi değilim ama. <laughs> Aşağı düşmeyeyim. Şöyle yavaş yavaş acele etmeyeyim. 2 dakika var. Kaç tane oyun var bilmiyorum ama. Geçeriz herhalde. Tamam. İlkini geçtik. Burada şunları vuracağız. Ne bu?
Kömür. Ha, 1'e basacağız. Tamam. Bu da tamam. Direkt geçtim. Koş abi. Burada bir zıplama yeri var. Şöyle. Evet. Hiç beklemeden direkt geçtik burayı da. Burada sektirmem var. Ha, 5 taş. Bu ha, yeşilde basacağız bir dakika. Yeşilde E'ye basacağız. Bastık. Bir daha bastık. Biraz daha küçüldü. Bir daha bastık. Tamam, burayı da geçtik. Ha, bitti mi? Ha, bakayım. Evet, bu sonmuş. Aha. Şimdi kafasına kömür atayım da geçemesin. <laughs> Karşıya geçebiliyoruz mu? Lan şimdi vuruluruz vuruluruz. Geri gitmeyeyim ya. Hazır geçmişiz, zorlamayalım. Şuradan kömürü alayım da bir son tane şöyle bir fırlatayım. Gitmiyor ki, havada patlıyor kömür. Evet. Kurdeleyi kestik. Yani direkt ortaya attı bize. Tamam, biz geçtik. Şimdi geçemeyenleri izleyeceğiz. Geçemeyen var mı ki? Dur bakayım. Bu şu E'ye basma yeri işte. 5 taşın olduğu yer. Geçerler herhalde. Şu an 28 saniye var. Karşıda geçemeyen, o daha atlama yerindeler. Bir daha düştü. Tamam, orada bak 1, 2, 3 kişi falan var orada eğlenecek. Şu koşma mesafesine kadar. Bu da gider mi? Dur bakayım. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 saniyede geçti. Son 2 saniye kala geçti ama elenenler patır patır öldüler abi.
Dear player, the next game will begin shortly.
30 kişiydik. 4 kişi elenmiş. Tamam, çok kişi ölmemiş. Paramız burada doluyor küçük domuzcuğumuza. Çok kişi elenmemiş. Zor değildi ama kolaydı. Bakalım sıradaki oyun nedir? Bu ne? Parkur var. Labirent. Dizide böyle bir şey yoktu ama. Bunu kendileri yapmışlar herhalde. Ha, buradan gideceğim. <laughs> Herkes yeşilden gitti. Yani yukarı tırmanacağız. Sol sağ sol sağ ne taraf? Soldan gidiyoruz. Bakalım. Koş baba koş koş. Burada koşma varmış. Koş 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 koş. Ne oldu? Ha, yukarı. Buradan karşıya. Tamam. Daha gideceğiz mi ki bayağı? Bir dakika. Oo, az kalsın aşağı düşüyordum ha.
Şurada da bir atlama yeri var. Altı boş mu? Yok. Son 1 dakika 10 saniye. Ha, geldik mi? Yo, sağa dönüyoruz. Tamam, şimdi sola. Tamam, geldik geldik. Geldik geldik. Baya erken geldik ya. Daha 1 dakika var. Aşağıda insan var mı? 2 kişi var. Daha aşağıda yok. 3 kişi var. Ha, bu geldi zaten. 2 kişi kaldı. Şu karşısı neymiş ki? Oraya da gidiliyor mu? Ya burası ortalama 30-40 saniyede geçiliyor. Yani az önce düşmüş olsaydım bir daha yetişir miydim? Yetişirdim muhtemelen. Bu nereye gitmiş ya? Yanlış gittiniz mi? Abi neyse, dur dur, riske atmayayım ben elenmeden. Şöyle odamıza gidelim. O şu odanın atmosferi falan çok iyi. Baksana şu duvardaki resimler falan dizide de vardı bunlar. Ha, ben şu alt ranzaya geçeyim. Ama alt ranzaya geçemiyoruz herhalde. Tamam, bu ranza da benim olsun. Oyuncu 11. Son 2 saniye bakalım kaç kişi elenecek. Şöyle bir 20'ye düşsün en azından diyeceğim ama 2 kişi falan vardı aşağıda. Onlar da geçmiş. Kimse elenmedi. Bu bizim için kötü bir şey. Birkaç kişinin elenmesi lazımdı. Yani sayı çok da düşmedi. Bakalım sıradaki oyun hangisi? Atlı Karınca. Bak ikinci sezonda en çok sevdiğim bölüm şu oldu.
The
Şimdi 26 kişi bakalım gruplara ayrılıp şuradaki odalara girmemiz gerekiyor. Oyunun söylediği kişi sayısı kadar. Örnek veriyorum 4 dediyse 4 kişi bir odaya girecek. 3 girerse odadaki 3 kişi ölüyor. Giremeyen zaten dışarıda kalan ölüyor. İnşallah burada elenmeyiz. Bu kaçıncı oyun oldu? Üçüncü oyun mu oldu?
before the timer runs out will also
Bakalım burada elenmeyi istemiyorum ya. 3 ya da 4. oyun oldu herhalde bu ve başlıyor. Abi çok iyi yapmışlar ya. Şimdi sayı nerede yazacak? Bak 4. 4. Şunlar 3 gidiyor. Abi beni de alın, beni de alın. Tamam, kapat kapıyı, kapat. <laughs> Tamam, direkt kendimi bir odaya attım. Dışarıda kalan var mı? 2 kişi şurada var. Odada bir kişi kaldı. Süre uzun ama bayağı ya. Baksana 17-18. Herkes bir odaya geçti muhtemelen. Bir kişi kalmış dışarıda.
Tamam sen öldün ya. Bırak. Yetişir mi? Ha, odada iki kişi. <laughs> İkisi de gitti. Bir kişi odadaydı, bir kişi dışarıdaydı. Tamam, sayı biraz düştü bu el. Kaç kez dönecek acaba bu? Şöyle iyi yere koşmam lazım hemen. Hadi. Yine 4. Yine 4. Tamam şöyle gidelim. Şu an 3 kişi giriyoruz zaten. Abi ha, 4 olduk. Tamam. Şu an var ya o kadar şanslıyım ki direkt yani girdiğim oda 4 kişi oldu direkt. Kaç kez dönecek ya? Bitsin abi bir an önce. Beni çok gerdi şu an bu. Bu bölüm bayağı gerdi beni. Bak 2 kişi dışarıda kalmış. Tamam 4 kişi oluyorlar herhalde. Ama içeride insan var mıydı? 8 saniye. Atın kendinizi bir odaya. Tamam bizlik sıkıntı yok zaten. Elenen oldu mu acaba? Ses falan duyulmuyor. Ateş etmiyorlar herhalde burada. Sayıyı gösteren herhangi bir yerde yok. Dön bakalım şimdi kaç diyecek. Al 2 el 4-4 gittik. Bu son olması lazım herhalde. Kaç kez dönmüştü ki o şeyde? Yine 4. Oo bir dakika bir dakika bir dakika. Burası çok kalabalık oldu. Neyse ben öndeyim bayağı bir. Tamam direkt kapattık. Yine 4 kişiyiz. Çok iyi oldu. Ege var. Zumbia var. Rafael. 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 Sabit durmuyor, ismini de okuyamıyorum. Şş, açma kapıyı. Kapıyı açma, yakarsın bizi. Evet evet, sevgiler saygılar. O sarılma nasıl oluyormuş ya? Bak bir kişi kalmış dışarıda, güm. Zavadak diye gitti. Kaç kez oynayacağız ya, yeter. <laughs> Bu sefer dışarıda kalacağım gibi bir his var.
3,
3 3 3. Arkamdan gelen var mı? İnşallah gelen vardır. Hiç ses duymuyorum. Eyvah, eyvah, dışarıda kaldım. Dışarıda kaldım. Dışarıda kaldım. 3 kişiyiz. Gelin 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 gelin. Şu odaya, şu odaya, şu odaya. Gir abi, gir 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 gir. Gir abi, gir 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 gir. Of. Yemin ederim bir an panikledim. <laughs> Dedim dışarıda kaldım. Dışarıda kalan var mı? Aa, 2 kişi kalmışlar. Yazık. Tamam. Bak bu bölüm bayağı kişi elendi diye düşünüyorum. Sayımız evet 2 kişi gitti. 20 falan da artık bitsin ama bir kez daha dönmeyelim lütfen.
Çok şükür. Çok şükür.
Dear player, the next game will begin shortly.
Kaça düştük? 18'e düştük. Kaç kişiydik? 25 kişi miydik? Öyle bir şeydik herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Yani bayağı eğlenen oldu. Bak boşluklar burada başladı abi. Kütür kütür. Millet gidiyor. Bir sonraki oyuna 3 saniye.
The lights will go out, and you will be given a weapon.
Şimdi hangi oyun var?
Fight, run, or hide to survive.
Fight mı?
Good luck.
Oha bir dakika bir dakika. Işıklar sönecek. Oha söndü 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 söndü. Kazma verdi bana. Arkamdan gelen var mı? Oğlum gidin işte la, gidin la. Bak öldürmek istemiyorum kimseyi. 18 kişiden devam. Kimse birbirini öldürmüyor zaten herhalde. Neyse ben şöyle bir çömeyim. <laughs> Gözüküyor mu acaba? Gözüküyorumdur çünkü ben görebiliyorum. Aynen <laughs> mantıken gözüküyor. Altında biri mi var? 25 saniye kaldı. Ha bir kişi öldü. 18'dik. Bir kişiyi abi bıçakladılar. Bak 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 bak. Gel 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 vurayım kafana gel. 16'ya düştü. Bak birini daha öldürdüler. Tamam iyi iyi iyi.
Congratulations on surviving the game.
İki tane file verdik.
Next one will begin shortly.
Olsun, benim için iyi bir şey. Para ödülü artıyor. Bir de böyle düşün. Evet sıradaki oyuna geçiyoruz. Kaç oyun oldu ya? 5 oyun falan. Bak bak bir dakika abi. Benim babam camcıydı, tamam mı?
You will now be playing Glass Stepping Stones.
Ben buradan karşıya geçerim. <laughs> İlk camda kırılmaz inşallah.
The stepping stones before you are made from one of two types of glass.
Benim babam camcı, rahat olun.
One is fragile, while the other is solid.
Ne zaman başlıyor?
Cross over to the other side before the timer runs out.
Daha başlamadı. AFK numarası mı yapsam ya şu kenarda? Millet atlasın. O <laughs> kırıldı. Tamam ilk soldaki. Şöyle eğilip şöyle bir aşağıdan bakayım bir dakika. Şöyle bak bu sefer sağdaki. Abi sağa atlayın sağa. La atlasanıza süre gidiyor. <laughs> Ben atlamam. <laughs> Video çekiyorum, siz atlayın. Bak sağdaki abi, bak bakayım. Şöyle. Evet sağdaki.
Sağdaki sağdaki atlasana. Abi süre gidiyor. Dur bari şuraya atlayayım. Kaç tane var? 3 tane kalmış. Ya çok da bir şey kalmamış aslında. Beyler bir el birliğiyle atlasak şöyle. Bak hiçbiri atlamıyor ya. İtikleyemiyoruz mu şunu? <laughs> Aşağı biri gitti ama. İyi, hepimiz ölelim abi. Tamam, hepimiz ölelim. Bak ben dedim ama sağdaki diye, tamam mı? Lan aşağı düşmeyeyim şimdi. <laughs> Adam gitti lan. Ben sağdaki diye söylemiştim. Bakayım şöyle bir dakika bir dakika eğilmem lazım. La kaçıl önümden. Evet tam karşıdaki diyecektim aslında. Bak şimdi de soldaki. Bak soldaki. Abi süre gidiyor. Abi süre gidiyor. Bu sefer de ben öncülük mü yapsam? Ya da bir dakika ya, ben video çekiyorum. Abi karşıdakiymiş. Tamam şimdi soldaki o zaman. <laughs> Sağdaki olmaz herhalde, bilemedim. Bir dakika. Biraz beleşe şey yaptık ama. Bir dakika. Ay yine mi? <laughs> Oğlum adam aşağı düştü lan. Abi arka arkaya 4 tane sağ mı atladık biz? Öyle bir şey yaptık. Adamlar full sağ. Bedenim sağ sağ. <laughs> De odaya modaya girmeyeceğiz mi şimdi? Bir dakika. Abi bütün camlar kırıldı. Tamam.
Dear player, the next game will begin shortly.
Kaç kişi kaldık? 6 kişi mi kaldık? Ciddi misin? Bayağı kişi elendi. O kadar insan düştü mü aşağıya ya? E şimdi o zaman ya son oyun ya da son iki oyun mu kaldı? Neyse bakacağız. Aa burayı biliyorum.
Dear finalists, welcome to the last game.
Son oyun. Aynen yağmuru bile yapmışlar. O şeyde birinci sezonda son bölümde de yağmur yağıyordu.
In 15 seconds, use your pickaxes to defend yourself.
Şimdi oyun ne?
The last player standing wins the game.
Ha, birbirimizi öldüreceğiz muhtemelen. Herkes bir köşeye mi gidiyor? Tamam bu köşe benim olsun. Savaşacağız abi. Abi gelmeyin. Üstüme gelmeyin. Abi üstüme gelmeyin. Abi gel. <laughs> Gelmeyin üstüme. Ölen var mı? Abi çok yakınlar. Anam vuramadım. Abi hasar yedim ha. Bayağı hasar yedim. Öl lan.
Abi bayağı hasar vuruyorum ama <laughs> bilemedim. Nasıl öldüreceğiz bunları? Abi vuruyorum işte. Patır patır patır. Niye ölmüyorlar? Kaç vurmaya ölüyorlar ki? Bir tanesine 3-4 tane patlattım. Ha biri gitti. Baba biri gitti baba. Baba gelme üstüme baba. Gelmeyin lan, bu köşe benim. Biri daha gitti. Abi 3 kişi kaldık. 3 kişi kaldık. Kazanır mıyız? Lan bunların ikisi benim üstüme oynayacak herhalde ha. Aha aldım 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 aldım. Son bir kaldı. Son bir kaldı hadi. Vur abi vur. Bir tane bak, bir tane yapıştırdım ha. Bir tane daha yapıştırdım. Bir tane daha yapıştırdım. Ölsene lan. Öldürdüm be. Ben mi kazandım? Ben kazandım. Kim var? Ben... Oyuncu 11. Tebrikler. Abi birinci geldik. Bu da oyun kurucumuz.
Dear player, congratulations, you have won Upper Game.
Aa, <laughs> çok iyi. Kazandım abi, çok iyi ya. Ne olacak şimdi? E bu ne oldu? Nereye attı beni? <laughs> Cennete gönderdiler direkt. Evet arkadaşlar. Ne oluyor? Squid Game'i kazandık. Direkt cennete gittik. Bug'a girdi sanırım. Ya bizim de şansımıza zaten var ya. Evet, böyle bir Squid Game bölümü olacaktı dedim. Yeni oyuna attı bizi. Tamam, yeni oyuna başlamadan önce videonun kapanışını yapayım. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım videonun burasına kadar, yani bu son sahnelere kadar izlemişsinizdir. Birinci geldim. Bana destek olmak için tek yapmanız gereken küçücük bir like ve aşağıda bir yorum bırakırsanız, bakın abone olun diye, hani abone olun abone olun demiyorum artık, olmuyorsunuz zaten ama en azından bir like bir yorum bana çok görmeyin. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.